तीनों के सपने जब लेंगे Udaariyaan.
Aa, üzgünüm, üzgünüm, gerçekten üzgünüm. Biraz geç kaldım ve evet geç oldu ama çok değil, değil mi? Söylesenize. Anne. Merhaba. Aa, bakın, kutsal anne için bir şal almaya gittim ben. Hediye almadan gelmek istemedim, evet. Bu kadar. Lütfen beni affet.
Bak, Jasmine geldi. Ne diyordun? Üç saate burada olmazdı. Bir dahaki sefere lütfen konuşmadan önce düşün. Hı.
Saat on bir. Töreni başlatabilir miyiz?
Aa, tamam.
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्र हारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
Sağ elinizi uzatın lütfen.
Casu?
Aa, hayır. Bu çok kötü bir alamet.
Rahip, o yanlış kız. Elini neden Fatih'in eline koydu?
Bu kötü bir alamet değil. Rahip az önce küçük bir hata yaptı.
Aa, hayır! Bu çok kötü bir alamet.
Tejo. Anne, hemen döneceğim.
Tamam canım.
Ne yapıyorsun? Tejo, gidip Prito ile konuşacağım.
Jasmine'in zamanında gelmesine sevindim. Yoksa büyük sıkıntı olacaktı. Bu lokumu gizlice yiyebilir miyim ha? Ha? Hiç kimse görmez.
Tanrı ikinizden mükemmel bir çift yarattı. Kız enteresan, oğlan da tamamen deli.
Tejo'yu biliyorsun.
Evet.
Jasmine'in ablası mı? Hep Fatih'imize sarılıyor. Onunla sürekli gülüyor. Hem gülümsüyor ve kıkırdıyor. Ha ha hi hi.
Bence bu ikisinde bir şey var.
Ama o hala evli değil. Neden, neden küçüğü büyükten önce evlendiriyorlar ki ha?
Aa, hadi ama bilmiyor musun? Haberleri izlemiyor musun?
Ne?
O kız bu kız. Kocası hepsinin gözünü kör edip kaçan Tejo.
Anladım şimdi, bu o kız.
Evet.
Zavallı şey.
Baksana birbirleriyle, birbirleriyle çok tatlı konuşuyorlar. Bunu resmen açıkça onlarda görebiliyorum. Bu yüzden görmezden gelemem. Bunu ablama birçok kez açıklamaya çalıştım ama her seferinde beni dinlemiyor ve katılmıyor. Onunla bir kez de sen konuşur musun?
Ben mi?
Evet, sen büyüklerden birisin. Seni dinleyecektir. Peki nerede o?
Gurprit, bir dakika lütfen.
Evet.
Gurprit, bugün saygı töreninde olan şey doğru değildi. Jasmine'in ablası Tejo'nun sürekli Fatih'in etrafında toplandığını fark ettim. Ona göz kulak ol, tamam mı?
<laughs> Hayır abla. Öyle bir şey yok. Tejo çok akıllı bir kız.
Olay da bu. Çok akıllı, hem de bekar.
Nimo kes şunu.
Abla, tek istediğim sen ve Fatih'in mutluluğu. Bu yüzden seni uyarıyorum. Çünkü onun gibi ablalar evlilikte çok sorun çıkarıyor. Görünüşe göre Fatih, Tejo'yu sen ne düşünürsen düşün Kanada'ya götürecek gibi duruyor.
Gel benimle. Sen de gelebilirsin.
Tejo, seni Kanada'ya götürmek istediğimi biliyorsun. Sensiz orada nasıl idare edeceğim söylesene. Bugün beni kurtardın sen. Gerçekten lütfen inan bana Tejo. Fatih, Tejo uzun zaman önce bana kimsenin evine elimiz boş gitmememiz gerektiğini söyledi. Bunu hatırladım ve bu yüzden ben kaçtım. Ve kurtuldum. Ve iyi bir izlenim de bıraktım.
Zamanında ulaştığına sevindim. Biraz geç kalsaydınız büyük bir sorun olabilirdi.
Aa, hadi ama ikiniz de bana ders vermeyi bırakın. Ben o kadar aptal değilim. Hı, bana sürekli ders veriyorsunuz.
Konuş onunla. Karın epey sinirlendi gibi.
<laughs> Merak etme. Jasmine'i neşelendirmek için hazır bir planım var. Aynen böyle. Sadece izle.
Fatih, ne yapıyorsun sen? Lütfen beni indir. Zaten aşağıda bir sürü şey oldu. Bizi birisi görürse sorun çıkar. Ne yapıyorsun? İndir.
Ha. Şşş. Teşekkürler.
Ne için peki?
Törene geldiğin için.
Aa, üzgünüm.
Nedenmiş o?
E, stiliste gittiğim için. Oraya heyecandan gittim ama sonra benim için bu kadar fedakarlık yaptığını fark ettiğim için stilisti bırakmak zorunda kaldım ben. İşte ben de bu yüzden çok üzgünüm.
Biliyor musun Casu? Bir an için Tejo gibi konuştuğunu hissettim. Aynı onun gibisin. <laughs> Hayalimin yanımda durduğuna inanamıyorum, biliyor musun? Bana çok yakın.
Öyle mi? Az önce aşkını ve hayalini azarlıyordun sen. Yanlış mı gördüm yoksa?
Söz veriyorum. Seni incitecek ya da ağlatacak bir şeyi asla yapmayacağım.
Hmm. Ben de sana söz veriyorum. Her zaman mutlu olduğundan emin olacağım.
Hmm.
Hmm. Çok mutlu.
Emin misin?
Söz veriyorum.
<clears throat> Hadi yemek yiyelim. Aile üyeleri bekliyor.
E, gidelim.
Gidelim.
Anne.
Evet canım.
Bana kızgın mısın sen?
Hayır. Sana neden kızayım ki?
Üzgünüm anne. Her şeyi seçmesini Tejo'dan istedim ben. Çok üzgünüm.
Sorun yok canım. Siparişi verdim bile, yola çıkmıştır.
Sağ ol anne. Ben hep böyleyim. Tejo'nun kendisi için seçtiği şeyler her zaman hoşuma gitmiştir. <laughs>
Yani abi önce Tejo tarafından mı seçildi?
<laughs> Hadi oradan.
Anne, lavaş ekmeğine ihtiyacım var.
Baksana.
Umarım o ve kayınvalidesi birbirlerini hep severler.
Anne lütfen.
Hı.
Yemem için bana biraz tatlı ver.
<laughs> Evet evet.
E, tatlın yoksa bir öpücük de olur gerçekten.
<laughs> Seni yaramaz.
Bunu sen mi hazırladın? E, çok lezzetli.
Biliyorum Cesu, bir gün babamın da kalbini kazanacaksın. Anne, onu çok fazla besleme. Zaten kilo almış, baksana.
E, ben şişman mıyım?
Evet.
Anne.
Bak, gelinime böyle şeyler söyleme.
Anne, ben bir şey söylemiyorum. Benimle gel hadi. Seninle konuşmam gerek.
Ah, onu nereye götürüyorsun? Gerçekten mi?
Evet.
Ne oldu anne?
Onunla git canım.
Hadi gel, hadi.
Ama nereye?
Hadi, hadi. Hadi gel diyorum.
E, önce söyle.
Ah Tanrım. Her zaman mutlu olmaları için onları kutsa.
Otur.
Vay canına. Çok güzel. Merhaba Jasmine.
Merhaba.
Bu benim ablam Simran.
Ah, merhaba Simran abla. Ama ne oldu? Bugün çok büyük bir gün. E, neden gelmedin?
Ablam Toronto'da yaşıyor.
Aa, gerçekten mi? Vay canına. E, tamam. E, Simran abla, söylesene. Toronto'da pişi yiyor musunuz? Ben pişiye bayılırım.
Gerçekten. Çok tatlı konuşuyor Fatih.
Evet abla, o biraz az konuşuyor.
Fatih!
Evet enişte. Geliyorum ben, tamam mı? Eniştem çağırıyor.
E, tamam abla, iki haftaya görüşürüz, tamam mı?
İki hafta mı? Şimdi ben ne yapacağım?
Abla ne oldu?
Aa, yok bir şey. Aa, şimdi git. Eniştem seni çağırıyor. Çok kızgın olduğunu söyleyeceğini çok iyi biliyorsun.
Ah hayır, Jasmine çok güzel gerçekten, öyle değil mi?
Güzellik her şey değildir.
Kesinlikle haklı. Yalan söylemeyeceğim ama aileyi de görmemiz gerekiyor bence.
Aileyi çoktan gördük. Hepsi de Kanada için deli oluyor. Bence Tejo bile Kanada için deli oluyordur. Bu yüzden o sahtekarla evlenmeyi kabul etti.
Acı çeken abla küçük kardeşi durduramadı. He?
Evet, aynen öyle ve Fatih'i Kanada'ya gitmeye zorladılar.
Yalan söylemeyeceğim. Abim için çok üzülüyorum. Evliliği zorla kabul etti. Bu beni çok üzüyor gerçekten.
Bu söylediklerinizin hiçbiri doğru değil. Ve birini tanımadan onun hakkında nasıl böyle bir yargıya varabilirsiniz? Tejo evlenmeyi hiç istemiyordu. Bunu en iyi ben biliyorum, tamam mı? O dolandırıcının karşısına çıkması onun suçu değil. Ayrıca o dolandırıcı beni de iki hafta boyunca kandırdı. Ama o kadın diye ondan kusur bulacaksınız. Öyle değil mi?
Fatih! Büyüklerinle böyle mi konuşuyorsun? Pammi, sana daha da kızgınım. Önüne gelen bana hakaret ediyor. Olacak iş değil. Burası ev mi yoksa sirk mi?
Enişte ne oldu?
Biz gidiyoruz. Hadi Pammi.
Enişte ben sana hakaret etmedim. Hissettiklerimi söyledim.
Gördün mü Kuşbir? Baksana. Ona Tejo'dan bahsettiğimde sanki karısından bahsediyormuşçasına sinirlendi bana.
Mancit, lütfen beni dinle.
Hayır, olmaz. Bitti. Artık yeni akrabalarınız var. Bu yüzden bize ihtiyacınız yok. Gidelim Pammi.
Amca, lütfen. Benim yüzümden buradan gitmeyin. Fatih önce arkadaşım, sonra kayınbiraderim. Söylediklerini de arkadaşım olarak söyledi. Başka bir anlamı yok. Siz bizim büyüğümüzsünüz. Lütfen bizi affedin. Lütfen bizi affedin. Lütfen.
Affet onu lütfen.
Enişte, eğer bana kızgınsan beni cezalandır. Düğünüme gelmeyecek misin?
O daha çocuk. Lütfen onu affet.
Pekala.
Harika. Amrik, Buzu, lütfen müziği ayarlayın. Hadi. Hep birlikte dans edeceğiz. Herkes gelsin lütfen, hadi.
Ben pek anlayamadım. Fatih Tejo'yu koruyor ve Tejo da onu koruyor. Ve bir de bana arkadaş olduklarını söylüyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.